Bir diğer konu tabii biliyorsunuz bütün hani kutsal kitaplarda da yazar, hani bir şeyi to do, ne yapmanız gerektiğini, yapmazsanız nasıl helak olacağınız anlatılır. Şimdi veri güvenliği çok çok önemli. Peki bunu yapmazsanız ne oluyor diye baktığınızda, şimdi iki bin on dokuz verilerine göre iki bin on sekize göre yüzde otuz üç siber saldırılarda artış var. Bu iki bin yirminin tabii istatistikleri açıklanmadı ama Covid on dokuzla mücadele tarihinden bugüne kadar yüzde üç yüz siber saldırılarda bir artış oranı var. Yani yoğun bir şekilde devam ediyor. Şimdi gene iki bin on dokuz verilerine baktığımız zaman veri ihlalleri, hani veri korumaya yönelik olarak bakıldığında yedi nokta dokuz milyar, büyük bir rakam. Ve bu veri ihlallerin kurumlara ortalama maliyeti de üç nokta sekiz milyon dolar. Tabii ki bu ortalama, mesela sağlık sektöründe yedi nokta bir milyon, enerjide beş nokta dokuz, savunmada beş nokta bir gibi değişik sektörlere göre değişebiliyor. Bir de bu bir veri ihlali olduğu zaman bunu kurumun algılaması ve müdahale etmesi, tekrar stabil hale getirmesi dediğimiz bir ömür döngüsü var veri ihlalinin. Bu da ortalama iki yüz seksen gün. Tabii ki ülkelerden ülkeye değişiyor. Bizim ülkemizde de üç yüz on iki gün gibi bir rakamı tam hatırlıyorum. Bu süre dokuz ay gibi bir süre. Yani siz bir kurum olarak esasında bir varlığınızı kaybediyorsunuz ve bunu ancak dokuz ay sonra düzeltebiliyorsunuz. Yani işin vahameti de burada ortaya çıkıyor. Dolayısıyla hani önlemlerin önceden alınması gerekiyor. Burada değişik gene yapılan çalışmalarda mesela deniyor ki eğer bir kurum bu veri ihlallerini algılamayı yani iki yüz gün ve öncesine çekebilirse çekemeyenlere karşı yaklaşık bir milyon dolarlık bir tasarruf sağlıyor veri ihlali maliyetinde. Ve gene eğer bir kurum işte bilgisayar olaylarına müdahale ekiplerine sahipse, siber olaylarına müdahale ekibi de denebiliyor. İşte bunlar çeşitli test planları yapıyor ve kurum içinde bazı testler yaparak hazır bekliyorsanız, dolayısıyla burada bunu yapmayan kurumlara göre iki milyon dolarlık bir şey tasarruf sağlıyorsunuz. Bir de tam güvenlik otomasyonu uygulayan firmalar, yani işte yapay zeka, e, analitik e, ve orkestrasyon gibi tam güvenlik uygulayan e, firmalarda uygulamayan firmalara göre üç nokta beş milyon dolar gibi bir e, tasarruf sağlayabiliyor. Dolayısıyla burada e, Veri güvenliği farkındalığı çok çok önemli ama biz farkındalığı da ne yazık ki e, yanlış anlıyoruz. E, farkına varmak olarak yorumluyoruz ama veri farkındalığı esasında farkına varmak artı e, değişim ve dönüşümü gerçekleştirmek. Yani işte iş süreçlerimizi onu yeniden düzenlemek gibi. E, bir diğer önemli bilgi de e, yirmi dört saatlik bir e, siber saldırının dünya ekonomisine vereceği yaklaşık zarar yüz doksan üç milyar olarak bir e, İngiliz sigorta e, platformu olan Lloyd's of London araştırmasında ortaya konuyor. Tabii bunu e, ülkemize e, bir projeksiyon yaptığımızda dünya nüfusuna ve dünya ekonomisine ayak izini baz alarak iki ile dört milyar dolar arasında ülkemizde böyle bir şeyin olabileceği ortaya çıkıyor. Burada minimum bir rakam alalım. Yani bir, işte iki milyar <laughs> dolar olsun yirmi dört saatlik. Ee, buradan işte on iki saate indiğinizde bir milyar dolar. Hani saate, bir saatine indiğinizde esasında seksen üç nokta üç milyon dolar gibi bir rakam ediyor. Türk karşılığı da altı yüz elli milyon T L gibi bir rakam. Şimdi iki bin yirmi bütçemizde de Ar Ge'ye ayrılan e, yatırım ve destek için beş buçuk milyar T L ayrılmış vaziyette. Dolayısıyla eğer burada siz beş saat, yani Türkiye'de yaşanacak bir siber saldırıya karşı beş saatlik bir kısaltma elde ederseniz esasında bir yıllık Ar Ge'ye yapmış olduğunuz yatırımı ve destek programını karşılıyorsunuz. Yani dolayısıyla e, burada e, veri güvenliğinin ne kadar önemli olduğunu, siber güvenliğinin ne kadar önemli olduğunu, bir olay olduktan sonra o olayı tekrar stable getirmek için harcayacağınız maliyetin ne kadar yüksek olduğunu bilerek e, proaktif olarak e, bunu yapmanız gerekiyor. Bu önemli. Bunu da bir tarafa koyalım.